Herkese merhaba. Bugün yirmi altı Ocak Cuma. Bugün Türkiye'nin havası nasıl olacak hep beraber bakalım. Yağışlarla başlıyoruz. Bugün sabah saatlerinden itibaren Marmara'nın doğusu, Batı Karadeniz, İç Anadolu'nun doğusu ve Doğu Anadolu genelinde kar yağışı etkisini gösterecek. Özellikle öğle saatlerinden sonra Batı Karadeniz ve Marmara'nın doğusunda kar yağışının karla karışık yağmur şeklinde ve yerel kuvvetli olarak görülme ihtimali yüksek. Sabah saatlerinden itibaren Akdeniz kıyıları ve doğusunda, Güneydoğu Anadolu'nun genelinde yağış yağmur şeklinde görülecek. Doğu Anadolu'nun güney kesimlerinde yağışlar karla karışık yağmur olarak da görülebilir. Batı Karadeniz kıyıları ve ilerleyen saatlerde Marmara ve Karadeniz genelinde yağmur yağışının etkisi görülecek. Bugün sabah saatlerinden itibaren Akdeniz açıklarının genelinde hızı saatte kırk beş elli kilometreye varan kuvvetli rüzgarlar görülebilir. Akşam saatlerine doğru Ege ve Akdeniz açıklarında da kuvvetli rüzgarların etkisini görmeye devam edeceğiz. Bugün sıcaklıklar Marmara, Ege ve Akdeniz kıyılarında yer yer Güneydoğu Anadolu'da on derece altında, Ege ve Akdeniz kıyılarında on derece üzerinde, Ege'nin iç kesimleri, İç Anadolu, Karadeniz ve Doğu Anadolu genelinde beş derecenin altında ve yer yer sıfırın altında seyredecek. Bugün sabah saatlerinden itibaren Ege geneli ve Akdeniz kıyıları hariç ülke genelinde yoğun bulutlar etkisini gösterecek. İlerleyen saatlerde Ege ve Akdeniz kıyılarında da parçalı bulutlarla karşılaşacağız. Güncel hava durumu bilgisini aktarmak üzere tekrar karşınızda olacağım. İyi günler diliyorum.